İlk düdükle karşılaşma başladı. Aytaş Şarifova koruyor. Bu arada maçın hemen başında ceza sahasında Coleman. Coleman kaleye gönderdi, dışarı gitti. Coleman dışarı gönderdi. Bir çalım attı Nina. Rakibinden sıyrıldı Nina. Sümeyye'yi geçti. Ortasını yaptı Nina, ceza sahasına doğru. Savunma çıkardı. Fatma. Atağımız devam ediyor. Fatma uzaklardan kaleye gönderdi Fatma. Öztan dışarı gitti. Şimdi pası Kenya'ya. Kenya'nın topuna savunma dokundu. Uzaklaştırdılar. Fatma bir kez daha yükleniyoruz. Erin Yeni. Yine sırtı dönük iki kişiyle mücadelede çıktı oradan Erin Yeni. Erin Yeni topu söktü. Şut şansı. Kaleye doğru bir vuruş. Sekti top iki hamlede kalecide kaldı. Şarifova. İstediği gibi uzaklaştıramadı. Baskımızla topu kazandık. Şamika, Erin Yeni, tek top. Kenya. Şimdi Şamika vurdu, kapandı savunma. Coleman ceza sahası dışına açıldı top. Coleman kapandı. Hakkari Gücü savunması. Tüm hatlarımıza yükleniyoruz. Şimdi Fatma baktı, ceza sahasına gönderdi yine. Şamika indirdi. Erin Yeni inmeden. Erin Yeni vurdu. Top dışarıda. Erin Yeni ile Fenerbahçe bir kez daha gole yaklaşıyor. 12. dakika. Merve yükseltti topu. Adam Gereko ama Erin Yeni daha çabuk girdi araya. Şimdi kaptanda top Fatma. Fatma yerden pas. Şamika tek topu yere. Kenya aldı. Kenya karşı karşıya sol çaprazda. Kenya vurmadı. Şimdi arkaya direğe çevirdi. Top dışarı gidiyor. Kennya cordner. Oyuncu topu oyun alanının dışına gönderdi. Taç bizim. Karşılaşmada 20. dakikaya giriyoruz değerli izleyenler. Beylerbeyi 75. Yıl Stadyumunda çeyrek final rövanş mücadelesinde 0-0'lık beraberlik var. İlk karşılaşma 1-1'lik eşitlikle tamamlanmıştı. Coleman topu aldı. Kenya'nın koşusu var. Kenya savunma girdi araya. Şimdi Şamika. Fatma. Soldan destek Nina'dan. Nina'nın önündeki boşluk. Nina sokuluyor. İçeride Kenya. Nina kaleye gönderdi. Nina Baho. Solaya çok kuvvetli, çok güçlü. Araya giren Merve. İkinci hamleyi de yaptı Merve. Koyarak pasını da verdi Coleman'a. Coleman yine etkili geldik sağ kanatta Setenay boş. Offside yok. Setenay son çizgi. Setenay çevirdi. Kalecide kaldı top Şarifova'da. Ayağından açtı ama top yine onda kaldı. Fatma. Erin Yeni geldi yanına, sokuldu, aldı topu. Erin Yeni. Onun pası isabetli olmadı ama Nina koştu, yetişti topa. Nina topu pasını da verdi Şamika'ya. Şamika Kenya'yı düşündü. Sekti top. Kenya aldı. Dönebilecek mi? Kenya bekledi. Erin Yeni. Sol ayak. Erin Yeni şut denedi. Sekti top kalecinin önünde. Şimdi Jessica tedavisi nerede oyuna döndü. Coleman arkaya aşırdı. Kenya sıyrılabilir mi? Kenya kurtardı, yerde kaldı. Çabuk kalkmak istiyor ama Kenya bir çalım daha. Kenya yerde. Kenya yerde, serbest vuruş kararı karşı çıkıyor. Kenya mücadeleyi bırakmadı. Kenya ayakta kaldı. Sonrasında kendisine yapılan bir müdahale var. Kenya corner. Erin Yeni de var topun başında. Erin Yeni bıraktı. Fatma! Fatma!
Fatma! Fenerbahçe'nin golü! Fatma Kara Şahinbaş! Herkes baktı, top ağlara gitti. Fatma'nın çok güzel golleri var bu sezon. Bir yenisini ekliyor. Fenerbahçe golü buluyor. Çeyrek final rövanş maçında Fatma ağları havalandırıyor. İlk uzatma dakikası oynanırken ilk yarıda. Fatma muhteşem vuruyor. Şerifova izliyor. Herkes bakıyor. Top ağlara gidiyor. Muhteşem bir gol. İşte gol sevinci. Fatma ayak içiyle öyle bir yere gönderiyor ki kimse dokunamıyor bu topa. İşte her şey Kenya'nın presiyle, Kenya'nın oradaki baskısıyla başladı. Kazandırdı serbest vuruşu Fatma. Adeta penaltı gibi kullanıyor frikikleri. Topu ağlara böyle gönderdi. İşte kaptan avantajı sahasına taşımıştı. Bugün hangi skorla olursa olsun kazanmak bize yarı finali getirecek. 1-0'lık üstünlüğü yakaladık. Şimdi araya giren Setenay. Topu aldı Setenay. Ve bu arada ilk yarının son düdüğü geliyor. Mete Aylıoğlu ikinci yarı başlasın diyor. Sağ tarafa doğru Setenay'a. Savunma karşıladı. Bu golle 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Her iki takımda da oyuncu değişikliği gelmedi şu ana kadar. Kenya vurdu kafayı. Setenay'a doğru. Setenay tekrar Kenya'nın önüne bırakabilir mi? Savunma araya girdi. Kenya söktü. Kenya gole gidiyor. Kenya! Corner! Fenerbahçe'yi rahatlatıyor 67. dakika. İşte gol sevinci. Setenay'la başladı atak. Kenya corner. Topu önünde buldu ve Şerifova'nın yanından topu ağlara gönderdi. Gollerine devam ediyor Kenya. 34. golü bu sezon. İşte Niansu da rahat bir nefes aldı. 1-0'lık üstünlüğümüz vardı. İşte Setenay'ın pası savunmadan sekti. Kenya'nın önünde kaldı. Kenya ceza sahasında. Çok soğukkanlı Kenya. Çok rahat, çok net, çok klas. 2-0. 67. dakikada geldi golümüz. Şimdi Coleman. Fatma. Uzun oynadı Kenya'ya. Sekti savunmadan. Kenya eksik yakaladık. Kenya sağ tarafa Setenay'a. Çabuk çıkıyoruz. Savunma dönmeye çalışıyor. Setenay sağına destek geldi. Setenay sıyrıldı. Setenay karşı karşıya. Setenay vurdu. Kaleciden döndü. Coleman. Coleman! Zenatha Coleman! 75. dakika. Takip etti. Attı golünü. İşte gol sevinci. Fenerbahçe Hakkari Gücü karşısında 3-0 yakalıyor. Eksik yakaladı korner dönüşünde.
Hakkari Gücü savunması dönemedi. Setenay sıyrıldı rakibinden. Karşı karşıya kaldı. Şarifova başarılıydı ama orada Coleman vardı. Takip etti pozisyonu. İşte Setenay birinci çalımı. Ceza sahasına gidiyor. Vuruşunu yapıyor. Kaleci Şarifova. Coleman tamamlıyor. Fenerbahçe adım adım yarı finale yürüyor. Hatta koşuyor. Coleman. Attı golünü Coleman. 9. golü bu sezon. Zenatha Coleman.
Fenerbahçe'mizin 3. golü 74.
İşte Setenay'ın çalımı.
dakika 9 numara Zeneta!
Setenay. Burada kaleci Şarifova ilk pozisyonda başarılı. Ama Coleman sağ ayağıyla çok güzel yere.
Zeneta! Zeneta!
Şarifova'nın çabası yetersiz.
Teşekkürler 12 numara.
3-0. Şimdi Coleman pası geçmedi. Ahialey. Top kaybı. Şimdi Şamika pası Coleman'a. Coleman. Coleman en arkaya doğru Kenya kontrol. Kenya. Kenya istediği vuruş yapamadı. Şarifova'nın üstüne gitti top. Taç atışını kullanacağız. Son uzatma dakikasının içerisindeyiz artık Fenerbahçe. Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde yarı finalde cümlesini kurmamıza artık saniyeler kaldı. Resmi olarak da tabii maçın bitmesini bekliyoruz. Berdan ve son düdük geliyor değerli izleyenler. Mete Aylıoğlu son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe Hakkari Gücü'nü 3-0 mağlup ederek Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde adını yarı finale yazdırıyor. 45+1'de Fatma'nın golü, 1-0'lık üstünlüğü yakaladık. 67'de Kennya Cordner farkı 2'ye çıkardı. 75'te Zenatha Coleman'la 3'ü bulduk. Sonrasındaki dakikalarda yakaladığımız pozisyonlar, kaleci Şarifova'nın kurtarışları ve iki takım oyuncuları ve teknik direktörleri arasındaki güzel görüntüler.